Kara kızım. Böyle gitmek olmayacaktı kara kızım.
Hatice'm, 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 tut kendini Hatice'm. Allah'ım bir sürü burada.
Su, su.
Aha, yapma, yapma.
Gel. Yanaşma.
Mesafeli. Yani buraya çok böyle bir şey olmaz yani.
Tamam, çıkarma, çıkarma.
Kuzum ana.
Tamam, tamam alıver.
Arzunda koklayan bırakın.
Şimdi hakkını helal edeceksin şimdi bak.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Haseneten ve kina azabennar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hesab. Rahmetke ya erhamer rahimin.
Seyyidina ve nebiyina Muhammed Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar açılalım.
Kafa o tarafa geliyor.
Anne de gitsin, anne de gitsin.
Ama anne gidiyor işte götür.
Tamam. Lütfen arkaya gidin.
Kıbleniz bu değil mi?
Tamam, tamam yeter, tamam yeter. Tamam. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Allahu Ekber. Bak fazla kalabalık olmadan gidin lütfen. Birbirimize yanaşmayalım bak.
Bura bura. Abi.
Ya orada herkes geçsin ya.
Kapalı kapalı.
Nasıl?
Açın burayı ya.